Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz. Ekranlarınızın karşısına Manisa Televizyonu'nda canlı yayında Kent ve Ekonomi programıyla bir kez daha sizlerle birlikte olacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her hafta içi her gün saatlerimiz 15'i gösterdiğinde her biri kendi alanında uzman, yetkin, deneyimli isimleri bu stüdyoda ağırlıyoruz. Sizlerle buluşturuyoruz ve ağırlıklı olarak ekonomi ama zaman zaman kent gündeminden de sosyal boyutu olabilen önemli konuları yine sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki uzman görüşleri eşliğinde bunu yaparak da gündemi bir anlamda biraz daha aydınlatmaya, fotoğrafı biraz daha netleştirmeye gayret ediyoruz. Tabii ki hem pandemi hem İzmir'de yaşanılan deprem, 6.6 büyüklüğündeki depremin yarattığı sarsıntı, işin psikolojik boyutu, travmatik boyutu bir kenarda dursun. İnsanların sağlık sektörüne ve sağlık ihtiyaçlarına, sağlığa yaptığı yatırımların algısına da ciddi anlamda etki etti dersek çok da abartılı cümleler kurmuş olmayız ve sağlık algımızda bir değişiklik olunca bu konuda biraz daha titiz, biraz daha hassas, biraz daha özenli, biraz daha geleceğe yatırım yapan bir mantığa kavuşunca bu işi elbette ki sağlık sigortası sektörünü de etkileyecekti ve sektörde çok ciddi bir hareketlilik yaratacaktı. Bugün de yine bu sektörden bir temsilciyi, girişimci sigortacı Nevin Uçak'ı ağırlıyoruz. Programımızda, canlı yayınımızda Nevin Hanım hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim zaman ayırıp geldiğiniz için, çünkü biliyorum ki çok yoğun bir süreçten geçiyorsunuz.
Aynen. Hem süreç hem de ay olarak da çok yoğun olduğumuz yılı kapatıyoruz.
Açılış konuşmasında evet, kesinlikle öyle, 12. ay doğaldır ki artık yıl kapanışları söylediğiniz gibi ama açılış konuşmasında da belirtmeye çalıştığım üzere sağlık alanında Türkiye'de eminim ki kişilerin bireysel sağlıklarına ilişkin yaptıkları yatırımda da ciddi bir takım artık yollar alınacaktır.
Evet.
Bu da sağlık sektörünü yakından ilgilendiren bir konu. Onun için sizinle konuşalım istedik. Öncelikli olarak küresel salgının etkileriyle başlayalım isterseniz. Neleri değiştirdi? Öncelikle ben bir tüketici olarak yahut da bir sigorta poliçesini özellikle ilk olarak belki yaptıracak bir vatandaş olarak sizlere geldiğimde, diğer kurum ve kuruluşlara gittiğimde hangi bakış açılarının içerisinde buluyorum kendimi? Neyi değiştirmek istiyorum? Biraz daha güven arayışı var insanlarda. Deneyimli bir sigortacı olarak önce bir gözlemlerinizi paylaşın isterseniz bizimle.
Tabii ki seve seve. Yani şöyle, bu salgın tabii bize şunu öğretti. En önemli şey sağlıkmış.
Tabii.
Yani bunu evet biliyorduk ama evet sıra gelmiyordu bir türlü sağlığa.
Aslında biliyorduk da biraz kulak arkası ediyorduk galiba. Doğru, doğru.
Hani hadi bugün olmazsa yarın, hadi öbür gün, hadi seneye falan derken ihmal çok ertelenen bir öncelikti.
Hep ertelenen bir öncelikti.
Fakat şu anda hepimiz gördük ki sağlıktan daha önemli hiçbir şey yokmuş.
Ve daha acil.
Evet ve daha acil. Aynen. Bu salgınla birlikte tabii sigorta sektöründe de yenilikler oldu. Çok güzel de gelişmeler de oldu. Bu işte sağlık bilincinin de yayılması adına sigorta şirketlerinin çok güzel adımları oldu.
Doğru.
Yani salgın hastalıklar normalde sağlık sigortalarına dahil olmamasına rağmen bizim Türk sigorta sektörünün tamamı bu konuda çok güzel karar aldı, kapsama içine aldı.
Kapsam içine aldılar değil mi? Evet. Bu bir ihtiyaçtı zaten. Yapılması gereken bir şeydi bence.
Tabii tabii yani çok güzel bir hareket oldu.
Hı hı.
Yani dünyada bu yok, örneği yok ama Türkiye'de çok güzel bir örnek oldu.
Doğru. Bu konuda da Türkiye örnek oldu yani. Evet.
Hem senelerce bu sağlık sigortasına prim ödeyen kişiler şu anda kendilerini hani yalnız hissetmedi.
Doğru söylüyorsun.
Aa evet, şirketimiz demek ki yanımızdaymış diyebildi.
Kötü günlerde, zor zamanımızda da elini bizden çekmiyormuş demek ki dedi.
Aynen aynen. Hani oradaki bir maddeye sığınarak bizi bırakmadı. Bu duyguyu yaşadılar ve çok güvendiler tabii ki. Aynı zamanda da daha önce işte erteleyen, sonraya bırakan insanların da tabii bu dikkatini çekti. Ve onların da bu sağlık sigortasından yararlanması için bir adım olmuş oldu, atılmış oldu.
Atılmış oldu. Evet.
Çok güzel yani bu anlamda. O yüzden de tabii ki talep de çok arttı. Dediğim gibi yani dikkatimizi şu anda tamamen sağlığa çevirdiğimiz için artık bakmaya başladık.
Haklısınız.
Hani hastalanırsam ne olacak, nereye gideceğim? Yani sonuçta malum şu anda devlet kurumları, devlet hastaneleri pandemiyle savaşıyor. Yani sağlık çalışanlarımız çok yoğun, aşırı yoğunluk var, başka bir şeye bakamıyorlar.
Evet ve aşırı bir yoğunluk var. Dolayısıyla her giden, her isteyen kendisine test yaptırma durumunda değil.
Tabii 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 tabii, aynen yani aynen öyle.
Anlayışlı olmak lazım. Dolayısıyla özel hastaneleri biraz daha fazla tercih etmek durumunda kalıyorlar.
Evet, evet.
O yoğunluktan biraz sıyrılabilmek veyahut da daha steril ortamlarda yine mümkün olduğu kadar tedavi olabilmek için.
Aynen, aynen.
Hal böyle olunca özel hastaneleri de kapsayan bir sigortanın işin içerisinde olması bu Covid sürecinde ayrı bir güven verdiği gibi insanlara bence ekonomik anlamda da ciddi bir rahatlık getirdi.
Tabii.
Ne dersiniz?
Çok çok rahatlık getirdi. Tamamlayıcı sağlık sigortası özellikle.
Evet.
Yani her bütçeye uygun bir ürün olduğu için şöyle bir durum var.
Hı hı.
Şimdi bizlerin hepimizin zaten sosyal güvencesi var.
Hı hı.
Biz buna güveniyorduk senelerce.
Tabii.
Yani benim sosyal güvencem var işte ben bunu niye ödüyorum?
Doğru. Ne gerek var?
Yani gittiğimde bunu kullanacağım.
Evet. Evet.
Ama işte özel hastaneye gittiğimizde öyle sosyal güvencemiz yetmiyor.
Böylesine zamanlar var.
Onun üzerine fark ücretleri alınıyor ve özellikle tetkik, tahlil, işte ileri tanı yöntemleri gayet de yüksek rakamlar.
Onlar gayet de yüksek rakamlar yani Türkiye'de.
Tamamlayıcı sağlık sigortasıyla bizim o SGK'ya yatırdığımız o primler işlevsel hale geldi.
Onun üzerine biraz daha fark ödeyerek hem SGK'mızı kullanıp hem bunu özel bir sigortaya dönüştürüp tamamlayıp özel hastanelerde kullanır hale geldik. SGK alt tabanını kullandığı için özel sağlık sigortasının neredeyse 1/4 fiyatına.
Doğru. Hı hı.
Yani 3 kişilik, 4 kişilik bir aile özel sağlık sigortası yaptırmakta şu anda zorlanabilir.
Bir kişinin. Hı hı.
Ama şimdi tamamlayıcı sağlık sigortasıyla çok rahat bütçe ayrılıp sağlık giderlerimizle ilgili ekonomimize fayda sağlayabiliyoruz.
Kesinlikle haklısınız. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Tabii zaten bu koronavirüsün şimdi biliyorsunuz bir de mutasyon konusu çıktı başımıza dünden beri.
Ya.
Özellikle Sağlık Bakanımız 4 ülkeden uçuşların Türkiye'ye geçici olarak durdurulduğunu açıkladığında biz olayın ciddiyetinin biraz daha farkına vardık.
Tabii.
Çünkü ne yalan söyleyeyim, ben dün ilk sosyal medyada şu mutasyon konusunu gördüğümde acaba yine sosyal medyanın abarttığı veyahut da işte bir tık daha fazla almak için, biraz daha ilgi çekmek için gündeme getirdiği bir konu mu diye düşünmedim değil.
Evet.
Çünkü mutasyon zaten virüs için hep konuşulan bir konuydu. Aslında yabancısı olduğumuz bir durum değil, beklenilen bir durumdu.
Tabii tabii bekliyorduk.
Ama şimdi ikinci dalga, üçüncü dalga, kış aylarının bugün biliyorsunuz 21 Aralık aynı zamanda kışın resmi olarak başladığı tarih, en uzun günü yaşıyoruz.
Değil mi? Evet.
Bugünden sonra artık yavaş yavaş günler kısalmaya başlayacak. Havalar soğuyor. Balkanlardan yeni bir yine soğuk hava kütlesinin yurdumuza giriş yapacağı yönünde meteorolojinin öngörüleri var.
Bugün hissettirdi.
Herhalde Manisa'ya geldiğinizde İzmir'den daha fazla hissetmişsinizdir.
<laughs> Aynen, aynen.
Karasal iklim bizim burada daha yoğun olduğu için haklısınız.
<laughs> Biraz üşüdük.
Dolayısıyla yani grip olabiliyoruz, soğuk algınlığı yaşayabiliyoruz. Ama artık hepimiz korkuyoruz ve yaşadığımız şeyin tipik bir grip mi, soğuk algınlığı mı, nezle mi, anjin mi, bademcik şişmesi mi yoksa veyahut da bir virüs mü olduğunu anlayamıyoruz.
<laughs> Yoksa başka bir şey mi? Aynen.
Dolayısıyla insanlar haklı olarak test yaptırmak istiyorlar. Belki kan testi, hatta daha güvenilir olsun diye PCR testi yaptırmak istiyorlar.
Aynen.
Şimdi bu sigortanın kapsamı içerisinde sanıyorum yapılan testler de var hastanelerde, değil mi? Biraz da bu yani neleri kapsıyor bir sigortacı gözüyle?
Tabii ki. Tabii.
Ben bir tüketici olarak diyelim ki size geldim, yaptırmayı düşünüyorum. Aynen nasıl satış yapıyorsanız bize de en azından böyle kamuoyunu aydınlatma adına anlatır mısınız?
Tamam. Şimdi hemen size bir tane tamamlayıcı sağlık sigortası satacağım.
Hemen alıyorum ben. Buyurun.
<laughs> İlk önce dediğim gibi aktif sosyal güvencemizin olması gerekiyor.
Tamam.
Burada en çok bize gelen sorular işte Bağkur olur mu?
Hı hı.
SGK olur mu?
Hı hı.
Emekli sandığı olur mu? Eğer kişi şu anda yeni işinden çıktıysa, işsizlik maaşı almaya devam ediyorsa bunların hepsi kabulümüzdür.
Evet, alıyorsun.
Bunların hiçbiri yoksa genel sağlık...
Bir süre tahdidi yok değil mi mesela? Bir süre tahdidi yok.
Hayır, hayır.
Tamam.
Genel sağlık sigortası ödeniyorsa, diyelim ki kişinin bütün bu şeyleri de bitti, işkur da bitti, hiçbir sosyal güvencesi yok. Ama biliyorsunuz şu anda hiç kimse sosyal güvencesiz bırakılmıyor.
Evet.
Aylık bir 80-90 lira ödeyerek genel GSS dediğimiz genel sağlık sigortalı oluyor.
Doğru.
O da kabulümüz. Yani herhangi bir sosyal güvencesi olan herkes bunu yaptırabiliyor. Tabii ki yaş sınırı var. 64 yaşa kadar bu sisteme girebiliyorsunuz.
Hı hı. 64 yaştan mı 65 yaştan mı gün almak gerekiyor?
Bazı firmalarda 65, bazılarında 64.
Almam. Tamam.
TC ile bakmak gerekiyor.
Firmaya göre değişiyor. Anladım.
64, en geç 65.
Hmm.
Sonrasında bu normal standart ürünlere artık girme şansınız yok. Öncesinde girmiş olmanız gerekiyor ki ömür boyu devam edesiniz.
Anladım.
Buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Anladım. Evet.
Ha, elimizde bir takım butik ürünler var. Yani mesela 80 yaşına kadar da olan ama o çok az bir uygulama. Yani ve sınırlı hastanelerde geçerli.
Çok kişiye özel, evet. Anladım.
Evet, kişiye özel bir uygulama. O yüzden 64 yaşından önce muhakkak bu konuda evet öneriyoruz.
Yaptırmış olmalarında fayda var.
Bunun içerisinde yani bu sağlık sigortasını sadece Covid için düşünmemek lazım. Yatarak tedavilerin tamamı, yani ameliyatlar, özel oda ücretleri, kemoterapi, radyoterapi, diyaliz, fizik tedavi, muayene ücretleri, doktor muayene ücretleri, tetkik, tahlil.
Evet. Tahliller. Özel sektörde doktor muayene ücretleri de hayli yüksek tabii Türkiye standartlarına baktığımızda, özellikle doktorun niteliğine göre de yükseliyor sürekli.
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi tamamlayıcı sağlık sigortasıyla SGK anlaşmalı özel hastanelere gidebiliyorsunuz.
Doğru.
Özel muayenehaneye gidemiyorsunuz.
Doğru. Doğru.
SGK anlaşmalı özel hastanelerimize bunu kullanıyoruz. Türkiye'de 650 kadar anlaşmalı kurum var. Ağ çok genişledi, çok çok güzel oldu. Bunlara gittiğimizde muayene ücreti, doktorun istediği her türlü işte tetkik, tahlil, ileri tarama, MR, tomografi aynen %100 karşılıyor.
Hiçbirini ödemiyor muyuz? Çok güzel. Şimdi biz tamamlayıcı sağlık sigortasından bahsediyoruz.
Tamamlayıcı sağlık sigortasından bahsediyoruz.
Evet. Altını çizelim. Hı hı.
Özel sağlıkla aslında aralarındaki küçük bir fark şudur.
Hı hı. Hı hı.
Özel sağlığın network'ü daha geniş. Özel muayenehaneye de gidebiliyorsunuz.
Anlıyorum. Anlıyorum. Evet. Veya daha fazla belki anlaşmalı sağlık kurumu.
SGK anlaşması olmayan daha fazla hastaneye gidebiliyorsunuz. Yoksa o da işte hem yatarak hem ayakta tedavi aynı şey aslında.
En büyük farkı kapsam değil mi?
Kapsam, network.
Evet. Evet.
Yani tamamlayıcı da biraz daha kısıtlı.
Anlıyorum.
Çünkü hastanenin hem SGK ile anlaşmalı olması gerekiyor hem tamamlayıcı sigortayla.
Tabii.
3 ayak var orada.
Tabii.
O yüzden de uygun zaten bu kadar fiyatı. SGK'yı kullandığı için.
Hı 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 hı.
Genel olarak kapsamı
Aylık ortalama ne kadar? Hani fiyattan da bahsedelim. Sevgili seyircilerimizin fikri olsun.
şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela 40 yaşlarındaki birisinin fiyatı 1000-1200 lira arasında çıkıyor yıllık.
Evet. Benim gibi daha 20 yaşına gelmemişse daha uygun olur mu?
700-800 lira olur. <laughs>
<laughs> Uygunmuş hakikaten ya şimdi. O yaşlarda olmadığımıza hakikaten üzüldüm.
Ve sağlık sektöründeki fiyatları düşündüğünüz zaman yani bunlar gerçekten çok düşük, çok makul fiyatlar ve içerisinde o kadar çok ek hizmetler var ya.
Değil mi? Değil mi? Bir MR, bir tomografi çektirdiğinizde zaten o parayı veriyorsunuz.
Zaten 1000 lira bir tomografi, 1000 lira yani veyahut da işte karnım ağrıyor deseniz bir gastroenterolojiye gitseniz 2000 lira ödeyip çıkıyorsunuz bunun endoskopi, kolonoskopi, kan tetkikleri şunlar.
Doğru. Hı hı. Tabii tabii tabii. Allah korusun ama pek çok tetkik gerekebiliyor hastalığınızın durumuna göre.
Aynen öyle. Bu sigorta hepsini karşılıyor. Ama buradaki olayımız ne? Bir püf noktamız var.
Nedir o?
Bizim sigortacıların en çok sıkıntı yaşadığı bir nokta. Ben yerini bulmuşken şimdi anlatayım bunu.
Buyurun.
Geçmiş hastalıkları bu sigortaların hiçbiri karşılamaz. Yani geçmişte var olan, tanımlanmış, kronik,
Hmm. Hmm. Ama halen devam ediyor olsa bile mi?
devam eden hastalıkları kabul etmez. Yani bunu şöyle düşünün, sigortayı bugün yaptırıyorsanız bugün bir milattır. Bugünden itibaren, evet, bugünden itibaren olan şikayetlerinizi karşılar.
Tanının bugünden itibaren mi konulmuş olması lazım hastalığa?
Genel olarak şöyle bir algı var. Hani insanlar hastalandıktan sonra aklına ve ilk önce bir gidip teşhis konuyor, bir takım maliyetler önüne çıkıyor, sonra da aklına geliyor.
Tabii tabii. Ondan sonra aklına sigorta geliyor.
Diyor ki sigorta şimdi benim bundan sonraki tedavimi üstlensin. Evet, bunun için de butik bir ürün var. Ama fiyatı daha yüksek, daha az hastanede geçerli.
Doğru.
Ama genel uygulamaya bakacak olursak lütfen ve lütfen hasta olmadan önce. Çünkü
Bu sizi poliçe sahipleri de karşı karşıya getirebilir, öyle değil mi? Çünkü sonuçta hani bu sıkıntının nereden kaynaklandığını çok iyi bilmedikleri için onlar da bu durumda yaşadıkları mağduriyeti size yansıtıyor olacaklardır.
aynen, aynen. Tabii ki işte o yüzden sağlık sigortası düzenlerken aslında öyle trafik gibi, kasko gibi hemen işte TC'den bir fiyat bakayım, fiyatınız şu kadar, hadi kestik oldu bitti bir ürün değil.
Öyle değil mi? Evet.
Bunu bizim sağlık durumunu konuşuyor olmamız lazım karşı tarafla.
Evet. Bakın ben bu kadarını bilmiyordum mesela. O gün itibariyle tanısı konulmuş hastalıklarınıza ancak siz burada sigorta kapsamında çözüm bulabiliyorsunuz.
Evet, evet. Aynen.
Ama kronik geçmişten getirdiğiniz bir hastalıksa o yine sigorta kapsamında değil.
Başka bir ürün konuşuyor olmamız lazım o zaman.
Evet, butik bir ürünü konuşuyor olmanız onun da maliyeti yüksek diğerlerine göre.
Butik bir ürün. Yani bu normal standart ürünümüz 1000 liraysa o 3500 lira. Öyle söyleyeyim.
Anladım, öyle söyleyeyim.
Bu 600, evet, standart ürünümüz 650 tane hastanede geçerliyse diğeri 20 tane hastanede geçerli.
Arada öyle bir makas var. O 600 ise o 2,5 lira gibi. O kadar kapsamlı.
O yüzden hani bizim normal standart yaptığımız bu tamamlayıcı sağlık sigortası çok güzel bir ürün.
Evet.
Yeter ki zamanında alalım.
Evet.
Yani biz bunu bir önlem olarak alalım. Yani sağlığımıza bir yatırım olarak düşünmemiz gerekiyor.
Başta söylediğimiz bir şey vardı ya, o da bence psikolojik bir etken. Yani biz Türk milleti olarak hepimizde Akdeniz kanı var. Biraz rahatız, rahatımıza düşkünüz.
Evet.
Hani bir yumurta kapıya dayandıktan sonra derler ya, biraz işlerimizi de o zaman yaparız.
Maalesef. Maalesef.
Çok böyle proje kültürüne sahip bir toplum değiliz. Çok uzun vadeli, uzun soluklu, sabır gerektiren işleri çok Başarıyla karşılamayız.
Ne yazık ki.
Daha sabırsızız. Bir an evvel sonuçlarını alalım isteriz. Da bazen daha az emek verelim, daha rahat olsun isteriz. Hani bu tamamen genlerimizden ya da bizden kaynaklanan istisnalarımız elbette var ama genelde Türk halkında böyle bir yapının olduğunu biliyoruz.
Evet. O yüzden sağlık sigortası oranı %6,5 zaten.
Evet, yani %6,5 gibi bir oranda bunu gösteriyor.
<laughs>
Yani hastalandığımızda, Allah korusun, yüksek bir faturayla karşılaştığımızda eyvah şimdi ben ne yapacağım oluyoruz.
Çok. Tabii tabii o zaman araştırmaya giriyoruz. Ondan sonra da tabii böyle bir üzücü bir şey oluyor. O noktada tabii biz de üzülüyoruz. Orada işte tabii kişi diyor ki nasıl yani şimdi? Nasıl ödemeyecek benim bu hastalığımı? Ama sigorta zaten oluşması muhtemel riskleri sigortalar.
Kazada da öyle değil midir?
Kaza aynen yani kaza yapmış bir arabayı değil, önceden kaskanız.
Ancak kaza olduğunda kaza sigortası yapılır. Muhtemel belki bir gün kaza yaparım diye değil mi? Sigorta devreye girmiyor yani.
Aynen aynen sağlık da öyle. Şimdi sağlık konusuna gelince insanlar daha duygusal.
Tabii.
Orada farklı bir uygulama bekliyor ama sigorta mantığına ters. Yani bu sigortacılık dediğimiz şey 4000 yıl önce çıkmış. İşte develer, kervanlar giderken sürekli soyulduğu için, saldırıya uğradığı için bir yardım havuzu oluşturmuşlar o zaman.
Kendini emniyet altına almaya çalışmışlar.
İşte kervan çıkmadan önce bütün kervan sahiplerinden bir havuz oluşturup oraya bir para koyup ola ki bir kervan soyulursa ona bu havuzdan yardım edelim.
Evet.
Mantık bu.
Evet.
Yani öncesinden almanız gerekiyor.
Doğru söylüyorsun.
Sağlıklıyken almanız gerekiyor. Sonrasında sırtınız yere gelmez. <laughs>
Peki bu konuda dünyanın özellikle sigortacılık anlamında işte %6,5 dediğiniz için ülkemizde söylüyorum. Çok daha yüksek yüzdelere sahip, çok daha sigortalılık bilincinin yüksek olduğu, halkın çok daha sizin söylediğiniz gibi önceden bu önlemlerini aldığı ülkelerle kıyasladığımızda Türkiye'yi nasıl bir fotoğraf çıkar karşımıza?
Yani şimdi Türkiye'den beklenti çok büyük aslında ve
Hı hı. Çünkü çok yüksek bir nüfusu var ve genç bir nüfusu var.
sigortalılık oranı da bu kadar düşük.
İyi bir pazar aslında bakıldığında Türkiye.
Çok iyi bir pazar olarak görülüyor.
Çok iyi bir pazar.
O yüzden de zaten sigorta şirketlerimin neredeyse hepsinin yabancı ortağı var.
Oraya ayrı geleceğim. İkinci bölümde geleceğim, evet.
<laughs> Geniş bir pazar ve geliştirilebilir bir pazar olarak görülüyor. Şu dönemde de işte bahsettiğiniz gibi işte deprem yaşadık. Depremde de gördük. Sigortalılık oranı mesela deprem konusunda da yine daha yüksek.
Şimdi bir DASK var mesela hepimizin bildiği, değil mi?
%50'lerdeydi. Evet, fakat orada da şu tabii oradaki sigortalılık oranı %50'lerdeydi, %60'lara çıktı depremle birlikte.
Doğal afet sigortaları kanunu. DASK'ta bile %50'lerde miydi? Zorunlu olmasına rağmen.
DASK'ta evet zorunlu olmasına rağmen ve orada şöyle bir şey de dikkatimizi çekti istatistiklere bakarken. Türkiye'deki evlerin neredeyse hepsi 100 metrekarenin altında.
Metrekareler hep düşük gösterilmiş. Neden? Çünkü bu sigorta şöyle lanse edildi veya anlaşıldı. Hani İZSU'da bir işimiz düştü, tapuda bir işimiz düştü. Evrak niteliğinde işte DASK'ınız yoksa İZSU'da işiniz yapılmıyor.
Ev kiralarken de biliyorsunuz yine aynı şekilde.
Aynen ev kiralarken tapuda işimiz varsa kişiler de ne yaptılar?
Evet.
Düşük metrekareyle tabii işte 40 metrekare göstererek, 50 metrekare göstererek evrak niteliğinde bir poliçe düzenleyip oradaki merciye sundular, işlerini yaptılar, geçtiler.
Matbu bir kağıt gibi yani içeriğine hiç bakmadan geçtiler. Evet.
Dolayısıyla bir bakıyorsunuz DASK poliçelerine, evlerin hepsi 100 metrekarenin altında. İlginç bir şekilde mesela en çok sigortalanan evler 1 ile 3 kat arasında.
Kat derken?
Mesela kat sayısı.
Ha anladım. Evet, yüksek.
8 katlı, 9 katlı evlerin sigortalılık oranı %14'lerde.
Tam tersi olması gerekirken.
Yani insanlar demek ki o yeni yapılan binalar ya, 9 katlı, 10 katlı plazalar, onlara güvenmiş, yaptırmamış.
Evet. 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 Doğru. Doğru. Hı hı.
Bir de böyle bir durum var.
Evet. Ama gördük o çok güvendikleri yapıların durumu.
Hani evet, evet gerçekten gördük. İşte bu durumda da %50-60 bir sigortalılık oranı var ama onun ne kadarı doğru? Eksik yapılmış sigortalar. Sigortalar eksik olunca tabii ki ne oldu? Metrekare eksik, oradaki bina değeri eksik, eksik sigorta var.
Bu zincirleme şekilde.
Bazıları tabii eksik hasar aldı.
Evet.
Tam yaptıranlar tam aldı. Çok güzel de ödemeler yapıldı bu konuda da.
Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Son depremden sonra.
Hatta bazı şirketler jest yaptı. Yani gerçekten bu sene sigorta şirketleri yani çok göğsümüzü kabarttı.
Ki aslında jest yapmadan önce keşke sağlam evler yapsalardı. Bazı şirketler için söylüyorum. Öz eleştiride bulunmaları gerekiyor.
Evet, evet, evet. Ya o bambaşka bir konu. Hani bizim tarafımız artık şey. Şimdi biz nedir? Biz bir sözleşme yapıyoruz. O sözleşmenin içerisindeki şartları neyse sonra hasar anında da ödediğimiz odur. Depremlerde de bir takım muafiyetler var. Bunlar kanunen konmuş muafiyetler. Sigorta şirketlerinin yaptığı jest oradaki muafiyetleri kaldırdılar.
Anladım. Anladım.
Hasarı tam ödediler.
Anladım.
Halbuki sözleşmede yazıyor.
Evet.
Yani bunu o şekilde gayet ödeyebilir.
Hı hı.
Fakat bu sene sigorta sektörü gerçekten yüzümüzü güldürdü diyeyim.
Altın yılını yaşadı dersek çok da yanlış bir ifade kullanmayız.
Evet, evet.
Size bir haberim var. Reklam arası zamanımız gelmiş. Aradan sonra konuşmaya devam edelim, olur mu?
Tamam, peki, tamamdır.
Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi canlı yayınındayız. Manisa Televizyonu ekranında şimdi kısa bir reklam arası için izninizi isteyelim. Lütfen ekranlarınızın karşısında bizlere eşlik etmeyi sürdürürseniz programımızın ikinci bölümünde girişimci sigortacı Nevin Uçak'la sohbetimiz devam edecek ve özellikle hani ilk bölümde kendisi biraz söyledi ya, Türkiye aslında Sigortacılık sektörü açısından işlenmeye hazır bir cevher, çok ciddi bir potansiyel ve fırsatlar sunuyor. Hal böyle olunca da yabancı şirketlerin sektöre olan ilgisinin son dönemde çok ciddi biçimde artmaya başladığını görüyoruz. Onlar bu potansiyelin, bu pazarın farkındalar. Ama bunun yanında tabii Türk sigorta şirketleri veyahut da ortakları da kuşkusuz bu rekabetten olumsuz etkilenmemek için kendilerini birkaç adım ileriye taşımak zorundalar. Soracağız bakalım neler yapmaları gerekiyor programın ikinci bölümünde.